Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin on üçüncü on dördüncü bölümlerinden gelen kamera arkası eğlenceli görüntüleri paylaşıyoruz. En eğlenceli sahneler ve en romantik sahneler ne kadar güzel olsa da e, bunun çekimleri bir o kadar da zor oluyor. Evet arkadaşlar, bir sahneni birkaç kere tekrar ederek e, yayımlıyorlar ve oldukça bir zor çekimler, e, oyuncularımızdan e, ileri gelen en zor çekimleri sizler için paylaştık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hanker çiftinin romantik bir bölüm ve romantik e, çekimlerinden gelen kamera arkası görüntüleri, e, zorlukla çekilen e, sahneleri sizler için paylaşıyoruz. Hanker çiftinin en güzel görüntülerini sizler için paylaşmış olduk.